Selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün Doğan 2'ye güncelleme geldi gençler. Şu anda gördüğünüz gibi böyle bir güncelleme var. Böyle şeyler var. Hani bayağı güzel bir şeyler daha değişti. Umuyorum. Böyle güzelinden şeyler de var. Böyle HDR yapabiliyorsunuz. Daha yüksek yapalım. %100. İnşallah kasmaz. Bunu böyle yapalım. Sonra bunu yapalım. Bence güzel oldu. Böyle güzelinden bir oyun karşımıza çıkıyor. Hemen geldiğimiz zaman işte güzel güzel aksesuarlar böyle şöyle hemen geliyoruz. Silecek var işte bak. Farlar geldi böyle neon olarak. Güzel bence. Sonra bayağı bir panajur detaylarımız da var. Bayağı böyle güzelinden şeyler, karlıklar geldi. Karlıklardan böyle karlıklar sökebiliyorsun. Bayağı bir karlık geldi. Ama en iyisi şu. Bu da güzel. Geldiğimiz zaman motor kaputundan böyle şeyler çıkabiliyor. O yine güzel. Kaputta böyle değişik şeyler değişti. Böyle açıp böyle yapabiliyoruz. Siyah da ekleyebiliyoruz. Böyle güzel. Hemen oyuna geçelim. Oyunda evimiz var. Güzel bir yer var. Sonra havalimanı ve drift arena var. Biz evimizden başlatalım. Şöyle eve girdik. Güzelinden Türk araçları var. Arabada hemen şöyle baktığımızda evet, Türk araçları var. Böyle güzelinden harita oldu. Şimdi haritaya bakamıyoruz tabii. Zaten güncelleme yeni geldi zaten. Bakın tırlar var. Bayağı güzel bir araç şeyi var. Buradan araçları da kapatabilirsiniz. Eğer FPS'iniz düşerse buradan araçları kapatabilirsiniz.
Şöyle bahsedeyim, bayağı güzel şey eklendi. Tofaş yenilendi. Bakın Tofaş'ın içi böyle böyle oldu. Şöyle güzelinde. Ve şöyle bir özellik daha var. Karakterimiz böyle güzel oldu. Sonra bunun araç. Buna bastığımız zaman artık kapıyı açabiliyoruz. Sonrasında bakın şu güneşlikleri indirebiliyoruz. Arka kapıyı açabiliyoruz. Çok iyi bir detay. Böyle kaputu açabiliyoruz. Bayağı güzel bir detay olmuş. Sonra farları katlayabiliyoruz. Sonra silecekler var. Bunu hiç göstermiyorum. Bir silecek, iki silecek ve üç. Üçle de hızlı hızlı çalışıyor. Hemen şöyle bir gezelim. Oyunda peki başka neler var? Hemen onları da size şöyle üzerinden bir nitromuz yenilendi. Ve yeni bir petrol ofisi. Şöyle petrol ofisi. Güzel bir şey var. Benzinlik var. Sonra diğer taraflara gidecek olursak hemen gidelim. Bakın buradan ayarlara girip oradan Torch, Sinting bastığınız zaman böyle bir Tofaş direksiyonu olacak. Burada bayağı şeyler eklenmişti. Bayağı bir Türk araçları geldi. Gördüğünüz gibi Toyota bir Corolla var orada. Şöyle güzel. Başka evet, bayağı bir araç eklendi. Yani o trafik araç. Oyuna zaten araç gelecek. Anket yapıldı. Hemen buradan çıkalım. Diğer haritalara geçelim. Şöyle bir airportumuz var. Havalimanı. Bu havalimanında track yarışları ya da hız yarışları yapabilirsiniz. Böyle basıyorsunuz. Şimdi buraya geliyorsunuz. O 6. vites mi vardı ya? Hatırlamıyorum. 6. vites de eklemişler. İyi. Oyundan çık gir yaptığınız zaman bu standarttır böyle. Kapalıp açılabiliyor. Track şeyi. Bunlar ne mesela? Bunları bilmiyorum.
Bayağı güzel bir özellikler var. O yüzden tercih edin. İndirin. Güncelleme zaten yeni geldi. Şöyle hemen petrol ofisimize girelim. Bayağı araç neredeyse eklendi. Gençler, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.